Şimdi etrafınızdaki her şeye bir bakın. Hareket eden bir arabadan tutun da, bir ağaç dalında öylece duran elmaya kadar hepsi aslında iki temel enerji formunun bir dansı gibi. Bu bölümde hareketin ve konumunun enerjisine, yani fiziğin bu iki yüzüne daha yakından bakacağız.
Haydi, şöyle bir soruyla başlayalım. Hızla giden bir ok düşünün. Bir de ağaçta sakince asılı duran bir elma. Ne alaka, değil mi? Birbirinden tamamen farklı görünüyorlar. Ama işte onları birleştiren gizli bir ortak noktaları var.
Ve işte cevap. İkisi de enerjiye sahip. Evet, bu kadar basit. Ama enerjiyi tamamen farklı şekillerle barındırıyorlar. İşte bu farkı çözdüğümüzde fiziğin en temel sırlarından birini de aralamış oluyoruz.
Peki yol haritamız ne? Önce hareketin enerjisine, yani kinetik enerjiye bakacağız. Sonra konumun o gizli gücüne, potansiyel enerjiye ve gerilmeye dalacağız. En sonunda da tüm bu parçaları birleştirip büyük resmi göreceğiz ve iş kavramının enerjiyle ilişkisini çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Haydi o zaman ilk durağımızla başlayalım. Enerjinin en bariz, en gözle görülür hali olan hareket enerjisi. Yani kinetik enerji.
Kinetik enerji, en basit tanımıyla hareketin enerjisidir. Yani bir şey hareket ediyorsa kinetik enerjiye sahiptir. Bu kadar net.
Günlük hayatımız zaten bu kinetik enerji örnekleriyle kaynıyor. Mesela fırlattığınız bir top, yolda vızır vızır giden bir araba, hatta rüzgarla dans eden o yel değirmeni. Hepsi de hareketin enerjisini bize gösteriyor.
Peki bu enerjiyi nasıl ölçüyoruz? İşte formülümüz burada devreye giriyor. Bir cismin kinetik enerjisi kütlesiyle yani m'le hızının yani v'nin karesinin çarpımının yarısına eşit. Kulağa biraz karmaşık gelebilir ama aslında söylediği şey çok basit. Bir cisim ne kadar ağırsa ve ne kadar hızlıysa o kadar çok hareket enerjisi taşır. Özellikle hızın etkisine dikkat, karesiyle arttığı için hızı iki katına çıkarmak enerjiyi dört katına çıkarır. Bu çok önemli.
Şimdi hareketten bir anlığına uzaklaşıyoruz ve depolanmış, adeta pusuda bekleyen bir enerji türüne geçiyoruz. Konum enerjisi.
Yerçekimi potansiyel enerjisi dediğimiz şey, bir nesnenin sırf bulunduğu yerden, konumundan dolayı sahip olduğu depolanmış enerjidir. Mesela bir dağın tepesindeki o kocaman kaya ya da en başta konuştuğumuz daldaki elma. Henüz hareket etmiyorlar evet ama düşmeye hazırlar. İşte o hazır olma durumu onların potansiyeli.
Bunun formülü de aslında oldukça mantıklı. Kütle m çarpı yerçekimi ivmesi g çarpı yükseklik h. Yani bir nesne ne kadar ağırsa ve yerden ne kadar yüksekteyse o kadar fazla enerji biriktiriyor. Düşünsenize, daha yüksekten düşen bir şey her zaman daha büyük bir etki yaratır, değil mi? İşte sebebi bu.
Şimdi gerçekten çok ilginç bir noktaya geldik. Diyelim ki bir nesneyi aynı yüksekliğe üç farklı yoldan çıkarıyoruz. Biri dimdik yukarı, biri bir rampadan iterek, diğeri de böyle dolambaçlı bir yoldan. Ne dersiniz? Hangisinde en çok potansiyel enerji depolanır?
İşte sizi şaşırtacak cevap. Hepsinde de aynı. Potansiyel enerjinin bu sihirli kuralını aklınıza yazın. Gittiğiniz yolun, patikanın, rotanın hiçbir önemi yok. İster roket gibi dik çıkın, ister dağları dolanarak. Önemli olan tek bir şey var: başlangıç ve bitiş noktası arasındaki dikey yükseklik farkı. Sonuç aynıysa potansiyel enerji de aynıdır.
Ama durun, potansiyel enerji sadece yükseklikle ilgili değil. Bir de esneyen ya da sıkışan nesnelerde depolanan bir tür var ki o da çok ilginç.
Buna da esneklik potansiyel enerjisi diyoruz. Şöyle düşünün, gerilmiş bir lastik bant, sıkıştırılmış bir yay, hatta üzerine atlamaya hazırlandığınız bir trambolin, hepsi serbest kaldığı anda ortaya çıkacak bir enerjiyle dolu.
Bu konuyu daha iyi anlamak için gelin bir okçuya bakalım. Bir okçu okunu nasıl daha uzağa fırlatabilir? İşin sırrı nerede?
Bu karşılaştırma durumu çok net özetliyor aslında. Yay serbest haldeyken, yani normal dururken, içinde depolanmış bir enerji yok. Ama okçu yayı gerdiği anda, yay adeta bir enerji deposuna dönüşüyor, şarj olmaya başlıyor.
Ve işte bütün mesele burada. Okçu yayı ne kadar gererse o kadar çok esneklik potansiyel enerjisi depolar. Bu depolanan enerji serbest bırakıldığı anda da ne oluyor? Doğrudan okun hareket enerjisine, yani kinetik enerjisine dönüşüyor. Sonuç, daha güçlü ve daha uzak bir atış.
Tamam, şimdiye kadar hareket ve konum enerjilerini ayrı ayrı ele aldık. Artık bu iki güçlü fikri birleştirip büyük resme bakma zamanı geldi.
Mekanik enerji, bir cismin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamından başka bir şey değil aslında. Yani bir sistemin toplam hareket ve konumlanma kabiliyeti diyebiliriz.
Bu tablo her şeyi çok güzel özetliyor. Bakın, yerde yuvarlanan bir misket. Sadece hareketi var, yani sadece kinetik enerjisi var. Potansiyel enerjisi sıfır. Daldaki elma, tam tersi. Hareketi yok ama yüksekliği var, yani potansiyel enerjiyle dolu. Peki ya uçan bir helikopter? İşte o ikisine de sahip. Hem hareket ettiği için kinetik, hem de yüksekte olduğu için potansiyel enerjisi var. İşte bu ikisinin toplamı da onun mekanik enerjisini oluşturuyor.
Peki bir sistemin enerjisi nasıl değişir? Yani enerjiyi bir yerden bir yere nasıl aktarırız ya da bir cismin enerjisini nasıl arttırırız? Cevap tek bir kelimede gizli: iş.
İş enerji teoremi bize temelde şunu söyler. Bir nesne üzerinde iş yaparsan onun enerjisini değiştirirsin. Bu kadar basit. Düşünün, duran bir kutuyu itmeye başladınız. Ne olur? Kutu hızlanır. Yani kinetik enerji kazanır. İşte sizin o itme eyleminiz, yani yaptığınız iş doğrudan kutunun kinetik enerjisine dönüştü. Yani iş aslında enerjinin transfer edilme yöntemidir.
Şöyle bir toparlayacak olursak, bugün ne öğrendik? Enerjinin iki temel yüzü var. Hareket halindeki kinetik ve depolanmış potansiyel. Bu ikisinin toplamına mekanik enerji diyoruz. Potansiyel enerjinin yola değil, sadece yüksekliğe bağlı olduğunu öğrendik ki bu çok önemli bir kural. Ve son olarak bir şey üzerinde iş yapmanın aslında ona enerji aktarmak olduğunu kavradık.
Ve sizi şu düşündürücü soruyla baş başa bırakıyorum. Eğer enerji korunuyorsa, yani asla yok olmuyorsa, hızla giden bir araba frene bastığında sahip olduğu o devasa kinetik enerjiye ne oluyor? Nereye gidiyor bütün o enerji?